Oğlum, aslanım benim. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Kobra çok üzgün. Kobra Paşa. Oğlum gel bakayım buraya, gel. Gel bakayım buraya, gel. Uuu, senin şu yanakların var ya var ya. E, yemek yemiyor. Zayıfladı birkaç günde burada. Gerçekten e, trip atıyor. Neden beni mambadan ayırdın dercesine yani. Oğlum şu bakışlara bak ya. Ama zayıflayınca da sanki boyu uzamış gibi hissettim. Ee, bir on on beş gün daha buradasın Kobracığım. Bana öyle bakma masum masum. Tosunum paşam benim. Siz kardeşsiniz oğlum. Mamba zaten izin vermiyor sana. Görüyorsun. Kız. Ya arkadaşlar Karong'a ben ne, ne yapıp kilo aldıracağım ya? Ya Karong iki öğün yemiyor ya bakın. Nasıl zayıfladı ya. Yok Karong. Bak barfla ekmek verdim. Barflarını yemiş, ekmeğini yememiş. Yani hep aynı şekilde bakıyorum. Kaburgaları çıktı hayvanın ya. İç parazit de daha yeni verdim arkadaşlar. Daha yeni verdim iç parazit de ya. İnek gibi oldun lan. Hani böyle Holstein inekler olur ya arkadaşlar. Dur bakayım. Ya şu kemikleri çıktı hayvanın ya. Yemiyor. Barfla e, sakat at yani. Barfla kaynatıyorum. Ekmekle karıştırıp veriyorum. Üstüne kuru mama veriyorum. Sen de mi triptesin oğlum ya? Ha? Ana ağlamış. Oğlum vallahi siz niye böyle oldunuz lan? Karongum. Oğlum sen ormanda şeyde eşleştin. Paşa. Hı? Paşam benim. Ne oğlum? Şöyle yandan göstermek istiyorum size de. Yok Karonga kilo aldıramıyorum arkadaşlar ya. Dur kuru mama getireceğim şimdi. Bu kuru mama da Birol abinin markası. Birol Başyiğit. Yani o da sonuçta biliyorsunuz yani, bilenler vardır. İlla ki sürekli bak birazcık yiyince yine şişiyor kafa şeyi. Ama arkadaşlar şimdi şöyle de bir şey var. Karong altı yaşındaymış. Ben Karong'u bir, sene, bir, bir yaş genç diye şey yapıyorum. beş diye altı, altı yaşındaymış. Biliyorsunuz köpeklerde bir yaş bayağı fark eden bir yaş.
Karong altı yaşındaymış. altı. Sonuçta kangal, çoban köpeği, bu tarz köpeklere uygun bir mama çıkartmıştır diye ben bir denemek için, yani sırf Karong'a kilo aldırmak için bu mamayı aldım. Yemekten sonra ek veririm diye. Ama Karong Paşa zayıf olmayı tercih ediyordum. Yani ne diyeyim ki? Ya sakat at, şimdi benim arabam yok. Sakat at, sakat at alamıyorum. Ee, bir de sakat atı ben zaten alsam da gerçi güzel yine pişirir veririm de daha çok böyle etli olur yemekleri. İnşallah arabayı alınca e, sakat atları kaynatıp bunlara vereceğim. O zaman daha güzel olur, besili olurlar. Yani şu anda işte barf kaynatıyorum, kemik suyu. Kemikle barfı karıştırıyorum, kaynatıyorum. Ekmek doğruyorum içine, veriyorum. Kuru mama işte takviye ediyoruz. Çiğ et vermiyorum. Tavuğu kestim son zamanlarda. Tavuğu kestim, komple kestim bu yaralardan sonra. Veteriner dedi ki tavuk hiç verme dedi. E, ev yemeğini biliyorsunuz, ev yemeği veriyordum ben. Evden artan yemekler işte makarna, pilav falan filan. Onları da kestik. Onları da bıraktım. Ee, işte kuru mamayı çok veremiyorum. Çok verdiğimiz zaman yine patlaklar oluyor. Alerjiler başlıyor vesaire vesaire. Az bir şey de Kobra Paşa'ya dökelim bakalım. Üzülmüş bunlar ya. Bunlar üzülmüş. Mamba'yı ayırdık ya. Ha bu arada birisi videoda şeyi söyle demiş. İşte Mamba tek façayla çiftleşti. Arkadaşlar bunu zaten söylememe gerek yok. Ben size dedim. Ee, yani ben Karong'la çiftleşseydi Karong'la çiftleştirecektim. Ee, yani karambole, karambole gidiyormuştu Mamba. Videoları izliyorum. <clears throat> İşte Mamba faça çiftleşmiyor, Karong çiftleşmiyor, Kobra'nın yanına götürüyorum. İşte saçma sapan, işte bilmediğimizden dolayı sürekli bir şeyler dönüyorum. Yani Kobra çiftleşmiş olsa Kobra ile çiftleşecekti. Karong'la çiftleşmiş olsa Karong'la çiftleşecekti. Yani baktığım zaman diyorum ki Oğuz sen ne yapmışsın ya? Bir sabret, bir bırak. Hayvanlar yapacak. Ama işte arkadaşlar o psikoloji var ya, Mamba'nın ee, kabul etmeme psikolojisi. Ama e, ben burada bu kadar az köpeğin içinde yani e, bölme bölme yerlerimiz var. Bu kadar az şeyde bak kobra bile yememiş. Bu kadar az Erkek köpeğin içinde hepsi bağlı zincirde, ben o şeyi yapar mıyım? Ya Karong'la çiftleşmiş olsaydı hepsini Karong'la çiftleştirirdim. İkinci çiftleşmeyi, üçüncü çiftleşmeyi Karong'la. Kobra ile çiftleşmiş olsa birinci, ikinci, üçüncü hepsiyle Kobra ile çiftleştirirdim. E, Faça ile çiftleşti. Faça ile devam ediyoruz. Zaten e, Mamba'nın durumunu gördükten sonra sana kalmadı kız. Sen iyisin maşallah. Façanın durumunu gördükten sonra zaten Mamba ile Façayı ben hiç hiç ayırmadım. Başka köpeği falan yanına getirmedim hiç. Öyle bir şey yapar mıyım ben? Yani benim sürekli olarak sürekli olarak Mamba'yı Karong'da, işte Karong'u mesela buraya getiriyorum. Ee, video çekiyorum. iki dakika, üç dakika video çektikten sonra Karong'u tutup yerine götürüyorum ben. Yani buraya getirmemdeki amaç Mamba'nın hareketlerini görmek, Karong'un hareketlerini görmek. Bu hayvan kızanda mı? Belirti var mı? Neredesin lan? Faça gel. Bu hayvan kızanda mı? Belirti var mı? Oh, faça acıkmış. Faça yemiş bayağı. Façaya bir de fazla verdim ben. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Yani ben buraya Karong'u getirmem işte erkeklerin e, işte dişiyi cezbetmeyi cezbetsinler. İşte dişi birazcık kızışsın. E, hareketlerini görelim. Dişi ne yapıyor? Kime kuyruk indiriyor? Kimle eşleşmek istiyor? Bunları görmek için ben sürekli olarak kobra, mamba, işte e, kobranın yanına götür, karong'un yanına götür, façanın yanına götür. E, façaya kuyruk indiriyor, façada hareket yok, karong'da hareket yok. Yani e, baktım karong'la faça çiftleşmeyecek herhalde diyorum. Mamba izin veriyor, bu sefer karong'la faça hiç harekette bulunmuyor. Üstüne çıkmaya hiç çalışmıyor. E tamam mı? Böyle olunca ben de gittim işte kobranın yanına götürdüm falan filan. E kobraya izin vermiyor. Yine bende başladı ya, dedim bu sefer de boş geçecek. Ah gelmiş benim paşam. Dedik bu sefer de boş geçecek herhalde. Ama Mamba ben dedi aşık oldum dedi façaya ya. Sen bizi bir rahat bırak, çekil git. Hem bu sürecin de nasıl olduğunu çok ışık tutmayalım. Bu sürecin de nasıl yürüdüğünü görmüş olduk. Yani dişi seçtiği erkeği belli ettikten sonra bu işin olacağını artık biliyoruz. Dişi yeter ki, önemli olan dişinin erkeği seçmesi. Dişi erkeği seçtiğini zaten bize gösterdi. O kuyruk indirme hareketleriyle gösterdi. Bakın ee, karambole gidebilirdim ama dediğim gibi o kuyruk indirme hareketlerinden sonra Karong falan hareket yapsaydı, Karong da bir kere çiftleşseydi ben sonradan façayla falan zaten yan yana getirmeyecektim. Dediğim gibi bir erkekle çiftleştiğinde, çiftleştirdiğimde, gördüğümde direkt onunla birlikte e, mesela façayı buradan alırdım, Karong'u getirirdim. Karambole gidecekti. <laughs> Ama e, işte hayırlısı diyoruz ya arkadaşlar. Hayırlısı gerçekten e, Mamba seçti façayı. Mamba façayı seçti. Çok güzel de bir eş oldular. Maşallah, maşallah. Nazar değmesin maşallah. Gerçekten e, size de çok çok teşekkür ediyorum. Herkes maşallah. İşte Oğuz, hepimiz bu anı bekliyorduk. Çok şükür. Emeklerine sağlık. Ee, çok teşekkürler arkadaşlar. Gerçekten sizin emeklerinize de sağlık. Ee, bana sürekli yorum yapıp bu e, bizi takip etmeniz canı gönülden e, gerçekten yani ben sizden gelen yorumlardan anlıyorum. Yani siz de oturduğunuz yerde, evde, işte iş yerinde, arabada neyse nereden izliyorsanız orada o mutluluğunuzu gerçekten e, hissediyorum. Çünkü kimse kolay kolay öyle YouTube'da video izlerken altına gireyim de ben e, yarım paragraf işte e, on cümle yirmi cümle yazanlar var ya. O kadar cümleyi sarf edecek, yorum yapacak bana. Adam gerçekten e, mutlu olmuş, hissetmiş. Yani mutluluğu o kadar yoğun ki bana yorum yapma, videonun altına yorum yapmayı istiyor. Yorum yapıyor, beğeniyor. Yani bu gerçekten çok güzel bir şey. E, bu yüzden hepinize çok teşekkür ederim. <clears throat> Dediğim gibi hiç önemli değil. E, olumsuz yorumlar da geliyor. E, bu işin tadı tuzu ama genel olarak ben baktığımda e, hep yapıcı yorumlar var. Bu da beni mutlu ediyor. Elimden geldiğince sizlere e, ben de yapıcı şekilde cevap vermeye, e, videolarda bunları, e, yaptığım hareketlerin nedenlerini açıklamaya çalışıyorum. Kendi e, kafama yatan düşüncelerle birlikte bunları size aktarıyorum. Mamba. Mambam beni çok seviyor ya. Ben de seni seviyorum kızım. Maşallah benim kızıma. Yani böyle arkadan falan belli olur diyorlar arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey belli olmadı. Ee, Mamba'nın duygusallığı böyle sakinliğinden belli oldu. Tık diye bir baktık eşleşmişler. Maşallah benim kızıma. Bakın şu anda ben yine bu akşam bunları ayrı bırakacağım. Şu ana kadar, bu videoda da söyleyeyim. Şu ana kadar her akşam ayrı bıraktım ben bu hayvanları. Mamba burada, erkek orada. Taktiği de çözdüm. Sabah açıyorum onu. Hop bir eşleşme. Açıyorum onu. Hop bir eşleşme. Aferin benim kızıma. Şeyi de eşleşme sayısı da e, yavru sayısını etkilemiyormuş arkadaşlar. Yavru sayısını etkileyen şey dişinin e, ürettiği yumurtaymış.
Yani yavru sayısını etkileyen dişinin ürettiği yumurta. Yani bir çift, çiftleşmede de e, yavru sayısı işte örnek veriyorum beş, on neyse tuttuğunda, ha şöyle bir şey var. Tutma oranını tabii ki de çiftleşme etkiliyor. Ama çocuğun oranını e, diş, dişinin ürettiği yumurta etkiliyormuş. Hayırlısı olsun. Yine çok konuştum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi şu anda bunlar yine ayrı. Akşam. Sabah olunca birleştireceğiz. Bakalım eşleşme olacak mı, olmayacak mı? E, Mamba'ya bırakıyorum ya. Mamba istediği kadar eşleşsin. Bu kadar bekledik. Kaç tane doğurursa da nasibimizde bu varmış diyeceğiz. İnşallah sağ salim doğmasını nasip eder Allah. Yavruların sağ salim büyütürüz. Ee, yeni bir süreç başlıyor. Allah'ın izniyle ben de bunların videolarını, içeriklerimizi sizinle aktaracağım. Çok video çek diyenler var. Elimden geldiğince video çekiyorum arkadaşlar. Hava erken kararıyor. Biliyorsunuz ben de e, çalışıyorum. Sadece çiftlik hayatım yok. Keşke sadece çiftlik hayatım olsaydı. E, işte kazancımız arttığında, e, gelir düzeyimiz yükseldiğinde e, Allah belki bize nasip eder. Kurduğumuz hayalleri, sevdiğimiz işi yaparak e, hayatımıza devam ederiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.